Sana bir şey olacak diye aklım çıktı oğlum. Allah'ım çok şükür bağışladı seni bize. Güzel oğlum benim. Oh. Beni kurtaracaksın diye canını tehlikeye attın Memo. Bir daha sakın. Sakın Memo, sakın. Sen benim küçücük kuzumsun daha. Benim seni korumam gerekir.
Ama anne hiç olur mu öyle şey? Sen benim canımsın. Ne yapacağım orada süs gibi bekleyecek miyim?
<laughs> Aman Allah'ım ya, dayısı kılıklı. Seni yerim, yerim seni. Canım oğlum benim. Canım oğlum. Herkes burada biliyor musun? Hatta Dilek Hanım da burada.
Bana ne ya? İstemiyorum ben onu.
Öyle deme Memo. Bak kaç saattir burada korkuyla uyanmanı bekliyor. Ne kadar korktu, ne kadar üzüldü. Ona kötü davranma mi Memo? Onun ne hissettiğini ben anlarım. Seni çok seviyor.
O kadın bizi ayırmaya çalıştı. Ben onun yüzünden seni göremiyorum. Ya bilmiyor mu ne kadar çok üzüldüğümü? Bu nasıl sevmek?
O da yaralı yavrum. Onun da kalbi kırık. Yaşadıklarını unutması zaman alacak Memo. Bu seni sevdiği gerçeğini değiştirmiyor. Sen güçlüsün, onu anlamaya çalış, tamam mı? Hadi bakalım. Ben yine geleceğim, hemen geleceğim. Biraz dinlenmeye çalış. Gel bak, başını acıtma. Oh, benim süt kuzum bu, süt kuzum.
Memo, yanına oturabilir miyim?
Ona kötü davranma iyi mi oğlum? Onun ne hissettiğini bir ben anlarım.
Olur.
Ablam,
Sağ ol ablam, sağ ol.
iyi misin?
İyiyim ben Osman, ben iyiyim.
Neyse ki iyileştin. Hepimiz öyle çok korktuk ki.
İyileşeceğim tabii. Benim canım öyle kolay kolay yanmaz.
Karnın aç mı? Ne istersin?
Yok sağ ol, bir şey istemem.
Peki, Ben gideyim o zaman.
Aslında susadım, su verir misin?
Tabii veririm.
Melek Hanım, birkaç şüpheli yakaladık. Teşhis etmek için emniyete gitmemiz gerekiyor.
Hadi ablam. Gidelim de teşhis edelim şunları hadi.
Yani hiçbir şey hatırlamıyor musun kardeşim o adam hakkında? Sanki böyle bir dövmesi vardı. Böyle birkaç tane yıldız vardı böyle. Hemen bir bakayım. Belki bir şeyler buluruz. Bu mu? Yok değil.
Hepsine dikkatle bakın.
Hadi ablam söyle hangisi bunlardan?
Ya, şu kişi galiba ama yani o kadar her şey bir anda onu bitti ki ben şimdi yani tam emin olamıyorum.
Bu şüpheliler siz saldırıya uğradığınız saatlerde başka yerlerde olduklarını iddia ediyorlar. Siz kesin teşhis koymadan onları zorlayamayız.
Bilemedim şimdi ben Osman ya.
Hadi ablam gözünü seveyim biraz daha dikkatli bak be hadi.
Ama yani yok yani ben bir şey diyemeyeceğim şimdi. Bir de yanlış söylemeyeyim hani. Kimsenin vebalini emin olamadım.
Tamam. Tamam ne yapalım yani. Bulacağız bulacağız bir şekilde. Değil mi? Ha, bulacağız.
Peki bu? O da değil. Bu? Bu. Aa, aynısı bu işte. Tamam hemen bakıyorum bir dakika.
Vay dayısı ne haber?
İyi dayı sen?
İyi.
İyisin değil mi annem? Ağrın falan yok.
Ya sabah bir başım ağrıyordu da şimdi bir şeyim yok. Senin çenen acıyor mu?
Ha, yok annem hiç acımıyor.
Buldum buldum.
Ne buldun lan?
Size saldıran adamın dövmesini yapan adamı buldum.
Var bakayım.
Adresi burada.
Aferin lan.
Osman hemen polise veriyorsun onu.
Ha tamam vereceğim polise ben.